Herkese merhaba arkadaşlar. Diablo Immortal'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Diablo Immortal tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Diablo Immortal bölümünde e, Kraliçenin mezarından çıktıktan sonra Lethes'i bulmak için yola çıkmıştık. Sul'la birazcık dövüştükten, ilerledikten sonra bu tarafa doğru geldik. Burada Lethes'le Sul arasında ciddi bir savaş gerçekleşiyordu. O olay gerçekleşirken Sul dedi ki bak e, şu zindanda, şu an yöne doğru gittiğim zindanda e, Leoric diye bir iskelet kral olduğunu söyledi. Bunu öldürmen gerekiyor ki gücü zayıflasın ve ben bu saldırıdan sağ çıkabileyim dedim. Sonra kralla yoğun bir mücadeleye girdik. Arna e, kendisini kesmeyi başardıktan sonra da Sul'u yaralı bir şekilde kurtarmayı başarmıştık. Lethes kaçtı. Şimdi Lethes'in peşinden koşturuyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla Diablo Immortal videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayınca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz, tam gaz devam ediyoruz. Evet, let's go. Bakalım başımıza neler gelecek. O kadar hatırlamıyorum ki çünkü ondan dolayı da ekstradan heyecan duyuyorum. Bu arada envantere bir bakmak istiyorum eğer takabileceğim ekstra bir şey var mı diye. Şu anlık hayır yok. O zaman hadi bakalım bastır yürü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ha, bu arada günlük bir ödül kazandık. Onu da hemen alalım da. Bir dakika, onu hemen bir almam gerekiyor. Bir dakika bekleteceğim arkadaşlar. Bir saniye. Ee, bu ne abi? Tamam, ekstra kaynak aldık. İyi, hoş, güzel. Onun dışında, onun dışında. Heh, first kill of the day. Heh. Bu ne işe yarıyor abi mesela? Black Rose. Kara Rose. Neyse, ne olduğunu bilmiyorum. Devam. Envanterim de dolu bu arada. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, tek kişilik hikaye dungeon'ına, zindanına girdin diyor. Tamam, olur. Okey, gayet güzel. Peki, güzel. Yeni skill'imi almak istiyorum bu arada. Omuz atma yeteneği. Hem bununla ekstra hız falan da kazanabiliriz. Koşma yerine kullanacağım ben bunu. Yani hem düşmanlara karşı kullanabilirim hem de koşturabilirim yani mantıken şöyle gördüğünüz gibi. Hem de bunu üç kere kullanabiliyorsunuz. İşin bitti Lethes. Leoric'in ruhunu asla alamayacaksın.
I won't.
Haklısın, almayacağım zaten.
Allow me to demonstrate what this stone
Ama onu doğru ellerde ben kullanacağım. Benim ellerimde. Ee, hadi bakalım. Gel lan buraya Lethes. Gel lan buraya. Sen kimsin de bu köy halkına zulüm, işkence çektiriyorsun ha? Bir de Leoric'in ruhunu ele geçirmeye çalışıyor günler falan. Sen hayırdır ya. Ya sen hayırdır ya. Gel lan buraya.
Senin var ya içinden geçeceğim. İstediği kadar golem molem çağır. Hiçbir işe yaramayacak. Acıdı lan. Acıdı lan bu arada. Şöyle atıl. Şöyle atıl. Bir de şöyle atıl. Nice. Tabii ki de boss olduğu için Lethes etkilenmiyor benim atılma saldırılarından, çekiş saldırılarından vesaire. Ama sıkıntı mı? Önemli mi? Hayır. Neyse ben az bloklayayım da kaçayım da şöyle. Çok can kaybetmeyelim. Lan ne oldu Lethes? Vuramıyorsun. Ha vuramıyorsun. Ne oldu? İstediği kadar uğraş. Sen beni kesemezsin. Bir de yine golem çağırıyor ya. Allah aşkına istediği kadar çağır ya. İstersen on tane çağır. Hiçbir şekilde fark etmez. Affetmeyeceğim oğlum seni. Affetmeyeceğim. Gel lan buraya. Yat aşağıya. Nice. Yat lan aşağıya. Zibidi. Yat. Evet. Bu çekirdeklerden kaç tane topladım hatırlamıyorum ama galiba ikincisi bu. Hepsini topladığımızda oyunun ana boss'uyla mücadele edeceğiz sanırım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Evet, güzel. İkinci büyük boss'umuzu halletmiş olduk bu sayede. Güzel. Sul'la konuş. Tabii efendim. Hemen gidelim o tarafa doğru. Aa, Sul zaten buraya gelmiş.
So, Lethis escaped.
Lethes kaçtı, evet.
She never was the type to put her life on.
Ee, yani bu hayatı böyle bir şey falan değil de.
What? No.
Ne? Ama biz az önce savaştık. Onu öldürdüm.
Did you now?
Öldürdün mü?
And yet, dead people tend to leave corpses.
He, şey falan bir şeyler bırakıyormuş ölüler. Yani bu tamamen öldüğü anlamına gelmiyor.
It does explode into bloody mist.
Yani cesedin olmaması, bir beden yoksa ölmemiştir anlamına geliyor.
So
Onu takip etmen gerekecek.
I will have to follow up.
Sana teşekkür etmeliyim arkadaşım falan diyor.
Regardless, I must thank you for your aid, my friend.
Evet, e, Rathma macerası için evet teşekkür etmekte haklısın.
Blessings of Rathma upon your journey.
Ya da her ne için geldiysen. E, e, Seyin'e geldiğinde tamam bir şeyler falan anlatacak sana diyor. Okey. Otomatik navigasyon diye bir şey açılmış bu arada. Tamam olur.
Over a single shard.
Yani tek bir diş için bu kadar acı.
Hopefully Elder Cain has found a way to destroy them once and for all.
Umarım Yüce Sein e, bunu yok etmenin yolunu bulmuştur.
Let's see if the skull of West...
O zaman Scroll West March'a doğru gidelim. West March'a portal açalım yani. Tamam açalım, hemen gidelim oraya. Vakit kaybetmeyelim. Eh, let's go o zaman. Hadi bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. E daha yeni başladık arkadaşlar. Öyle boss'u kestik diye hemen bölümü bitirmek yok. Daha yani daha beş dakika olmuş. Hemen hızlı bir şekilde. Heh.
Hold there a moment, stranger.
Teğmen Dun.
We're speaking with all new arrivals seeking asylum.
Ha doğru, ben senin için yabancıyım değil mi? E, Ashwood'dan biri değilim.
You don't look like I'm uh, supposed to meet someone.
Peki seni bu West March'a getiren ne? E, benim şehirde biriyle buluşmam gerekiyor.
Another tight-lipped adventurer.
Evet, ilk defa e, ilk maceracı değilmişiz.
Not the first to step through these gates on business. All right, checks out.
Tamam, şuradan devam ediyorsun ve barış içinde kalacaksın, tamam mı? Yani sakin olacaksın. Barışın belaya sokmayacaksın. Okey falan dedi. Okey abi, sıkıntı yok. Ee, Piri ile konuşacakmışız.
Adventurer! Ha!
I knew it had to be you.
Evet, sen olduğunu biliyordum.
I've been waiting on Charsi to show.
Bir süredir ortaya çıkmanı bekliyordum.
Charsi would have stayed, but you know, she's got business to run.
Ee, evet. Chelsea e, burada kalması gerekiyordu ama malum işleri vardı, gitti.
I'm sorry.
Chelsea kim? Ee, beni nereden tanıyorsun?
Forgive me.
Ee, ha, arkadaşın arkadaşı kafası.
I got a letter from our friend asked us to greet you when you arrive.
Tamam, bir arkadaşımız rica etmiş senin buraya gelmedi falan. Okey.
Charsi's the one you want to speak with. Find her at the blacksmith, and she'll guide you further.
Ee, tamam, Chelsea buranın demircisiymiş.
Welcome to Westmarch.
Tamam, olur, gideriz. Hemen gidelim o zaman. Plazadaymış. Rakis plazasındaymış. Yani gidelim bakalım. Ben bu arada bu kadar ilerlediğimi hatırlamıyorum hikayede ya. O yüzden meraklandım şu anda. Bu ne abi bu?
Looking for something in particular that interests you?
Ha, yok. Teşekkürler.
Well, maybe next time.
Parayla zırh satıyor musun? Yani bildiğimiz altınla.
Looking for something in particular?
Oha, seviye otuz beş mi?
Come back if you need something.
Peki abi. O zaman bay bay, ben kaçayım. Oyun niye bu kadar çok kasmaya başladı ya? Ne oluyor abicim? Bu kasma ne? Allah Allah. Neyse, geçti Allah'tan.
It's good to see you.
Seni görmek güzel. Ee, sen Chelsea misin?
Excuse me. Are you Charsi?
Beni köprüdeki adam gönderdi.
A man in the...
Deckard Chain'i bulmak üzere.
You're here. Cain is going to be so happy you arrived.
Ha sen, o sensin. Buradasın. Ee, Chain burada olmana çok sevinecek.
Let me be among the first to welcome you to Westmarch.
Westmarch'a hoş geldin.
It is certainly large.
Ee, yani hikaye hikaye çok ilgilenemiyorum ama ee, Yüce Seyni nerede bulabilirim?
Give it.
Right, of course. Keep safe, all right?
Tamam tamam. Sen direkt nerede olduğunu söyle yeter bana. Ha, Chain'in Seyin'in çalışma yerine git. Abicim niye bu kadar donuyorsun ya? Bu ne abicim? Donma ya. Sinirim bozuldu yemin ediyorum. Tamam, burası güvenli bir bölge. Ha, Deckard Sane. Ha, hatırladım, tamam.
Welcome, friend.
Ha, sensin lan.
Welcome. I'm glad to see you made it here safely.
Tamam tamam. Evet, bir tane daha getirdim ondan.
And of course.
Yok edebilir miyiz onlara?
My friend.
Ee, yani bunları kabul e, yok edebilmek o kadar da kolay değil.
Certain it was no easy task to acquire this shard.
Bunlar şu anda çok güçlü.
Sadly, there is no single answer that
Ee, bayağı güçlü. Yani yok edemeyiz normal şartlarda ama onları en azından güvende tutabiliriz. Eyvallah. Bu bu arada ikincisi olması gerekiyor ve toplam sanırım altı veya yedi tane var. Tamam, tekrar konuş.
Now then, you may recall I spoke of the rich.
Hemen buraları geçiyorum.
So, the shard is
Ee, yani bu e, dişler başka başkalarının elinde mi?
Unfortunately, yes. You must expect that the darkness is already moving against you.
He, anladım. Maalesef ki evet. Onları alabilmek için karanlığa gidip yani onları bizzat alt etmen gerekiyor.
But you are not alone. In fact, Charsi should be here soon.
Ama yalnız değilsin. Charles yakında burada olacak. O sana yardımcı olur.
I can think of no one better to help you.
Sana gereken kuvveti falan verir diyor. Okey. Ee, Ashwood'un silah hakkında konuşalım. Ne silahıymış bu?
Really? Ah, yes.
I'll have a look.
Ee, etrafa bakmam gerekiyor. Yani bir tane silah bulacağız arkadaşlar kısacası. Yani daha doğrusu o konuda bilgi alacağız. Aha da balta. Biz bunu mu kullanacağız yoksa oyunun sonunda? Çekirdek falan koydu oraya bir tane. E bu kadar mı?
These so-called legendary gems seem very
Evet, efsanevi taşlarla bayağı e, şey olabiliyormuş.
How would one go about acquiring them?
Kullanışlı, işe yarayabiliyormuş. E, nasıl şey yapacağız peki?
The writings I've seen speak of the Elder Rift and the sacred breath as these gems.
Elder Rift var. Orada bu tarz elmaslar, gemler, değerli taşlar falan var. Okey. Tamam. Peki. O- oraya doğru gideceğiz yani kısacası değil mi? Ha şimdi Chelsea ile konuş. Ha nihayet. Selam Chelsea, ne haber?
Oh, you're done already. I would have thought destroying Worldstone shards would take more time than that.
E, işin bitti mi? Dünya taşlarının şeylerini yok etmek için daha fazla zaman gerektiğini sanıyordum.
You're not wrong there. And it appears I must find another in the Dark Wood.
Evet, e, bu konuda yanılmıyorsun ama Darkwood'a gitmem gerekiyor. Yani başka bir Darkwood bulmam gerekiyor.
Cain.
Yani yardım ederse çok iyi olur.
The Dark Wood?
E, hadi gidelim o zaman ya. Hiç uzatmadan. Hadi o zaman Elder Rift'e doğru. Yani Chelsea'yi takip edecekmişiz bu arada. Tamam olur. Oğlum çok kasıyorsun lan. Oğlum acayip kasıyor lan. Oğlum ne oluyor ya? Allah'ım yarabbim bu nasıl bir kasış ya? Hatırladım burayı bu arada. Selamünaleyküm. Evet, macera arıyorum.
Excuse me. I had heard a rumor that there's been a breakthrough at the Elder Rift.
Elder Rift'e doğru e, bir şey varmış. Geçiş falan varmış.
You strike me as some... You've got a sharp eye, adventurer.
Belki bir iki şey bilen birine rastlarım diye buraya geldim.
The court mages have been tested from the look of me.
E, az çok anlatıyor işte.
We have a...
Ya burada çok da zindana falan girme olayı var arkadaşlar kısacası. Yani burada parti bulup öyle giriyoruz. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hatırladım burayı. E, her gün bir tane Free Rare Crest geliyormuş bir tane. Tamam. Yani ben efsane bir şey kullanmak istemiyorum aslında. Direkt Find Party deyip girmek istiyorum. Yaraya yok, yok lan, dümdüz gireceğim. Ee, bu yapı taşından ne kadar fazla olursa arkadaşlar ve enderliği ne kadar yüksek olursa, mesela ben nadir olanı kullandım ama destansıyı kullanmadım. Ne kadar fazla kullanırsak ödüllerimiz o kadar katlanıyor arkadaşlar. Tamam, başla ya. Herhalde tek kişi olduğumuz için ekstradan güçlüyüz. Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Selamun aleyküm. Bu arada birazcık uzun sürüyor bu tarz zindanlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Ölmemeliyiz yani. Selam. Ne habersiniz? Ne habersiniz gençler? Keyifler nasıl? Öyle ölürsünüz işte. Zınk. İleride daha fazla var. Lan, lan duvar. Aa, sıkıştırdılar beni. Aa, çıkamıyorum. Ha, şükür çıktım.
Burada düşmanları elimizden gelince çabuk öldürmemiz gerekiyormuş bu arada. Zaman sınırı var yani. Aha da bu arada yanımızda katılanlar var. Yani artık yalnız savaşmayacağız. Diyorum ya hani çoklu şey bu diye. Çoklu zindan bunlar aslında diye. Aha da işte. Şimdi birileri geldi işte. Hatta üç kişi gelmiş toplam. Biri iki, biri altı seviye mi? Neyse kırk seviye olan da var. Yani sıkıntı yok ya. Yani yeter ki yardımcı olsunlar bize. Katkıları olsun yani. Onun dışında çok da bir şey yok yani. Problem değil yani. Seviyeleri falan. Çok önemli değil benim için. Ama savaşacak mısınız acaba? Çok merak ediyorum. Başka var mı? Var. Başka? Aha da daha fazlası var. O zaman şöyle döne döne işlerinden geçeyim. Nice. Şu dönme saldırısı falan acayip hoşuma gidiyor bu arada ya. Acayip keyif alıyorum şu anda oyundan.
You didn't stand a chance.
Güzel bir tecrübe puanı da kazandık. Seviye atlamak üzereyiz bu arada. Şunları aldığım anda seviye atlayacağım. E o zaman yeni seviyemiz hayırlı olsun. Bu arada benim birazcık envanter boşaltmam gerekiyor. O yüzden bekleteceğim sizlere. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yere tam gaz devam ediyoruz etmesine de adamlar çıktı abi. Vicdansız herifler. Vicdansız herifler. Neyse devam. Tamam, tek başımıza, tek başımıza savaşacağız, belli oldu. Ama bu arada tek başımıza süre yetmez. Öyle bir olay var. O zaman tekrar oynarız. Yapacak hiçbir şey yok. Biraz böyle bir çarpışalım, oynayalım da. Bakın zamanımız bayağı azaldı ve aynı zamanda bir tane bar var arkadaşlar. O barın dolması gerekiyor. Zaman dolmadan ki güzel ödül alabilelim. Ya otomatik olarak kayıp mı ediyoruz? Ne oluyor bilmiyorum ama. Ya da yetişebilir belki de. Biraz daha hızlı olursam aslında. Neyse biraz daha dikkatli olursak, hızlı olursak bir ihtimal yetişebiliriz aslında. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Aa, acayip keyifli bu arada oyun oynaması ya. Bu arada ben e, YouTube'dayken e, bir tane videoya denk geldim. Diablo Immortal'ı acayip derecede gömmüşler abi. Yani baya baya yerden yere vurmuşlar. Özellikle P C oyuncuları vesaire. Özellikle P V P severler galiba. Baya bir yerden yere vurmuşlar. Aşırı pay to win falan. Yok yüz on bin dolar basınca bile hesabını fullleyememe şansım var vesaire. Aşırı pay to win'miş. Yani tabii beni ilgilendirmiyor. Ben direkt hikaye odaklı olarak oynadığım için. Yani beni çok bağlamıyor ama can sıkıcı bir durum gerçekten. Ki ben oyunun bu kadar yerden yere vurmasının çok da doğru olduğunu düşünmüyorum ya. Abicim ya illa para yatırmak zorunda mısınız deli gibi? Ha P V P, full P V P oynayacaksın, sinirlenmekte haklısın da yani. Herkes mi P V P için oyuna giriyor? Ben onu anlamadım yani. Neyse. Beni çok ilgilendirmiyor dediğim gibi. Ben hikaye odaklı oynadığımdan dolayı oyunu. Benim için önemli olan hikayesi. Anlık olarak oynanış falan. O yüzden beni de çok ilgilendirmiyor. Ama yine de belirtmek istedim.
Aa, bu arada kritik vuruş yapma şansım arttı. O heykeli açarak. Daha var mı abi? Var tabii ki de. Güzel tecrübe puanı gelecek var ya. Öf baya yani. Akacak. Tamam güzel. Ama combo barı bitmeden. Combo barı bitmeden abi. Evet, Crushing diye bir şey geldi. Uf, son anda var ya, son anda yakaladım. Geride biraz daha düşman varmış. Tamam, hem şöyle yapayım. Bir yandan geri gideyim, bir yandan şey yapayım. Yok lan, orada değilmiş. Aşağıda galiba. Tamam, combo barı gitmedi, çok güzel. Combo barı gitmeden yapmaya çalışıyorum. Benim çünkü combo barıyla alakalı bir takıntım var. Elimden gelince çok combo yapmak, elimden gelince çok düşman öldürmek istiyorum çünkü. Benim öyle bir ciddi bir takıntım var.
My enemies fall before me.
Evet. Ee, yetmiş beş kill yapmayı başarmışız. Tamam, güzel. Daha fazla düşman var mı burada? Buradan mı gitmem gerekiyor? Nereden gitmem gerekiyor? Yok, yanlış yön. Tamam, bu arada daha vaktim varmış. Abartmışım. Zaman tersler akıyor abi. Hani yavaş yavaş zaman dolmaya doğru gidiyor yani. Hani normalde dolu bardan azalır ya. Evet, Crusader kralı. Selam. O zaman ben sana bir ultimate basarım.
Fear my
Sana bir ultimate basarım abi ben. Ağzını burnunu kıracağım yani. Gel abicim gel. İstediğiniz kadar gelin. Hiç kimse HoffAdam Barbar'ını diz çöktüremez. Gel buraya gel. Daha fazla düşman. Daha fazla yaratık. Daha fazla güç. Sen de gel buraya. Niye ateş etmiyorsun bilmiyorum ama. Öl. Ateş etme, sen de öl yani. Düşmansan düşmanlığını bileceksin abi. Yani ölene kadar denemekte özgürsün beni. Yani yok etmek, öldürmek için. Tamam, güzel. Güzel, güzel, güzel. Arada dayak yiyoruz ama öyle çok da vurmuyor neyse ki. Çünkü dövüyoruz yani. Bu arada yine ultimate'im doldu ama kullanmayacağım şu an. Yani şu an gerek yok çünkü. Yani başka bir boss'ta harcarız. Başka bir boss'ta kullanırız. Aldık bu arada. Bayağı az canı kaldı şu an. bir buçuk K canı kaldı. Hatta bir K. Yat aşağıya. İşte öyle omuz atarak seni yok ederim. Omuz atarak ezerim seni. Evet, seviye yirmi üç an itibariyle olacağız sanırım.
My pack is full.
Ee, benim bunları alabilmem için envanter boşaltmam lazım ama.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ee, otomatik belli enderlikte item alma şeyini buldum nihayet.
The ancients grant me strength.
Nasıl çıkıyoruz bu arada zindanla? İlla bir tane yapı taşına falan mı gitmemiz lazım? Bu arada şey de e, oldu aynı zamanda. Omuz atma yeteneğimiz gelişti. Yani çıkalım buradan. Plazaya mı gidelim yoksa direkt çıkalım ya. Direkt çık. Direkt dümdüz çık yani. Güzel, ilk e, zindanımızı da tamamlamış olduk. Aslında daha önce de zindana girdik de. Hani çoklu zindanı tek sef- e, tek başımıza tamamladık ya o anlamda. Crest Merchant'a dön. Tamam döneyim abi. Olur döneyim. Evet döndüm.
You're back!
Yani gelmişsin demek.
Thank the high heavens someone finally survived!
Evet. Sonunda biri hayatta kalmayı başardı falan diyor. Senin o kişi olduğunu biliyordum.
You were the right maze-like corridor was filled with untold horror as expected.
E orada neler neler vardı? Ya bayağı hani söylenmemiş korkutucu yaratıklar vardı.
I did find a few valuable things.
Birkaç şeyle savaştım.
Uh,
Bir dakika, sonunda hayatta kaldı derken yani ilk hayatta kalan biziz gibi.
Oh, I like the here.
Öyle bir şey var.
Hells, if you...
E, e abi. Tamam yani ilk hayatta kalan bizmişiz kısacası. Tamam Chelsea'yle konuş. He burası da Bounty Board. Hani burada görevler falan yapıyorsun işte. Kelle avcılığı olayı olur ya, üstüne ödül kolunu vesaire. Tamam kabul et bunu. Yok bu değil, bu değil. Chelsea ile konuşacağız. He, Vic'in bir tane şey varmış, dükkanı varmış. E, gidelim o zaman. Gidelim o zaman abi. Ben bu arada şey görevini aldım. Onu da yaparız. Onu da bir yaparız yani. Alt tarafı zaten şeylerde ormanlık alanda altmış tane yaratık keseceğim. Yani önemli bir görev falan değil. Yardım edin hırsızlar. Nerede oğlum? Neredesin lan?
Oh, kill these two before anyone else shows up.
İkisini öldür. He, bak şu an öldüm bak. Bak şu an öldürdünüz. Aynen kardeşim. Yat aşağıya.
Overburdened.
Oh mis. Kolaydı. Vic'e yardım et. Ettim Vic'e yardımı.
Carry anymore.
Tamam, talk to Vic.
Are you all right?
İyi misin? Yürüyebilir misin? Evet sanırım iyiyim. Teşekkürler ikinize de.
To the both of
Evet, e, dükkan için biraz yardımcı olabiliriz. E, tamam yardımcı oluruz. Zaten dükkan uzak değil. Teşekkür rica ederiz, rica ederiz. Denemek, denemek. Her zaman, her zaman. Devam ki bu arada. Oha kostümü gördünüz değil mi? Adam Battle Pass almış. Bir de fulllemiş. Ben o kadar oynamadığım için bir oyun artık kasmayı keserse çok güzel olacak gerçekten. Kasma kardeşim ya. E geldim dükkana. E. Ha elmas şeyine tıklayacağım.
Ha, upgrade etmek için. Ha, anladım, tamam. Elmas seçeceğiz bir tane. Ha, bunu biz günlük şeyden kazanmıştık zaten. Ödül olarak kazanmıştık. E, upgrade et. Yeterli kaynağımız var mı? E yok. Bunun için yeterli kaynağımız yok. O zaman diğer. Ş- diğer şeyi upgrade edeceğiz. Ha, bunu upgrade edeceğiz galiba. Tamam, güçlendik biraz. Yok, kaynağımız yok. Yerleştirmemizi istiyor oyun sadece. Okey.
Thank you.
Tamam, olur.
Come again.
Sel ile konuş.
How can I Vic? Is he all right?
Evet. Usta Vic e, o iyi mi?
Usually his cart has arrived by now.
Yani normal şartlara gelmiş olması gerekirdi.
But he's going to be Chauncey is bringing him here now.
Ya saldırıyor adam ama şu anda iyi. Chelsea şu anda onu buraya doğru getiriyor.
He asked me to guard
E, gelene kadar elmasları ben şey yapmamı istedi.
Nothing else I can help you with?
I will tell you all.
Tamam tamam hallettik ya. Bu arada Battle Pass görevleri falan var galiba. Onları da bir alalım.
The army.
Ödül falan varsa alalım da.
And you, my new friend.
Evet, otomatik olarak bir seviye daha atladım. Evet, seviye atladım.
I am Blade and Fury incarnate.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bir tane daha Add Rift tamamlarsam bir tane daha gö- e, seviye atlayacağız galiba. Challenge Rift diye bir şey gelmiş. O beni çok ilgilendirmiyor. Şuradan ben ödülümü alayım abi. Battle Pass'te seviye atladık ya. Güzel. Para mara geldi birazcık. Gayet güzel. Ee, Vic'le konuş. Vic neredesin abicim? Ha, buradaymış, tamam.
Both of you are welcome in the shop. Ah, I see you've met with my apprentice
Ee, buraya her zaman gelebilirsiniz. Her zaman hoş geldin derim. Tamam, eyvallah eyvallah, teşekkürler, sağ olasın. Chelsea ile konuş. Abi konuş konuş bir yere kadar sıkıldım ya. Evet, birazcık korktum ama e, seri sana yardımcı olabilir. Bu bulduğun elmaslar konusunda. Tamam, elmasları bulacağız. Yeterli materyalimiz olduğunda da geliştireceğiz. Okey. Chelsea'yi takip et. Edelim abi. Bu arada videoyu az sonra bitireceğim. Haberiniz olsun. yirmi iki dakika oldu malum. Çok da uzatmak istemiyorum. He, Chelsea'nin yeri, yeri de burası galiba. Evet.
What do you need, friend?
Demirciydi, doğru.
Goodbye.
E, e abi. Ha, upgrade etme geldi galiba, değil mi? E, yeterli materyalim yok ama bunu geliştirebilirim. Evet, omuzluğu geliştirebilirim. Willpower'ım falan arttı. Güzel. Bir upgrade daha yapalım. Güzel. Upgrade'lerimizi de yaptık. Sadece destansı böyle turuncu olanları upgrade edebiliyormuşuz bu arada.
I hope that can help.
Burada.
Hey there.
Tamam. Chelsea ile konuş.
Good to see you.
Evet, bazı materyaller hani böyle büyülü, özel güçler şeyi falan var. Onlardan bulman gerekiyor.
Thank you, Chauncey.
Darkwood'da bulabilirsin diyor kısacası.
You were right. This was a very
Yani bu hediye hakkında haklıydın.
Goodbye.
Akara'yı da bulacağım bu arada dedi. Ee, o zaman daha fazla uzatmadan başka böyle bir şey görevi yoksa ayak üstüne yapabileceğimiz videoyu yavaştan burada son anda, evet, Darkwood'a gireceğiz arkadaşlar. Darkwood'a doğru o zaman bir yol alalım.
Bir Dark Wood'a doğru yol alalım diyeceğim de zaten burada portal varmış. O zaman e, direkt videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için güzel bir bölüm olmuştur diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.